Sayın Mehmet Emin Özmen ve Sayın Faysal Yaman'la birlikteyiz. Kürtleri, Kürtlerin tarihteki varlığını konuşuyoruz. Kürt meselesine bu son e, yakın tarihe geleceğiz ama bu arada izleyicilerimizden de S M S'ler var. Ben birini özellikle okumak istiyorum. E, önce e, İdil'den Hazak, Hazak diye mi okunur hocam?
Kazak bizim, bizim evet.
Hazak'tan bir kardeşimiz selam göndermiş. Aleykümselam efendim. Buradan herkese, özellikle İdil'e de selam gönderiyoruz.
Biz de kendisine selamlarımızı iletiyoruz.
Allah razı olsun. Bir izleyicimiz e, Kayseri'den mesaj atmış. Ben Türk'üm. Kürdün Arap'tan e, bir üstünlüğü yoktur. Allah'ımız bir, peygamberimiz bir. E, kitabımız Kur'an. Biz kardeşiz. Van'da bir kardeşimin ayağına diken bassa benim ciğerime batar demiş.
Kardeşimizi selamlıyoruz.
Yani
Biz de bu
Ve
bizim de doğrusu
anlayışta olduğumuzu.
bu sözlerin altına imzamızı atıyoruz.
evet.
Zaten istediğimiz bu.
Bu. Evet.
Hepimiz bunu söylediğimiz zaman beraber işe asırlar boyu nasıl yaşamışsak yine yaşamaya devam edeceğiz.
Evet. Evet, Allah razı olsun. Selamlar gönderiyoruz buradan e, tüm Kürt kardeşlerimize, Türk kardeşlerimize, diğer bütün e, bütün kardeşlerimize, Zazalara, Çerkezlere, efendim hepsine, e, hepsine insanım diye tabii herkese.
Selamlıyoruz. Arap, Çerkez, Laz, insanım diyen herkese.
Bizim de aslında doğrusu e, yani üzerinde durmamız gereken e, en temel nokta bu. Yani bu kadar bizi birbirimize bağlayan birler varken neden e, böyle ayrı şeyler üzerinden ya da ayrıştırma üzerine konuşuyoruz? Evet, Allah e, hayretsin inşallah. Şimdi Kürtleri konuşuyoruz. Özellikle İslam tarihinde Kürtlerin çok önemli yerlere, e, önemli e, noktalarda büyük katkıları olduğunu da konuşuyoruz. Bu bağlamda biraz hususiyetleriyle ilgili bazı şeyleri konuşalım. Sonra hemen Cumhuriyet dönemine geçelim.
Şimdi e, Yunus Bey, yani e, bugün e, ulusalcıların, yani ulusalcı Kürtlerin e, bir söylemi var. E, diyorlar ki e, Kürtler e, Müslüman olduktan sonra kendi milli duygularını kaybettiler. E, İslam onların milli duygularını törpüledi ve bunlar geri kaldılar. E, tabii bunların e, hani insan bir şey söylerken belirli bazı e, bir ayaklarının yere basması gerekiyor. Bizler İslam öncesi Kürtlerden bahsettiğimiz gibi İslam sonrası Kürtlerden de bahsediyoruz. Örneğin Mervaniler bir Kürt devletidir, İslami bir Kürt devletidir. Amid, Diyarbakır ve Maya Faruk'in Silvan bu yörelerde hüküm sürmüş. dokuz yüz seksen üç ile bin seksen beş yılları arasında ortalama yüz yıl hüküm sürmüş bir Kürt devletidir. Şeddadiler daha daha çok Azerbaycan, İran ve e, Türkiye'nin doğu bölgesinde kurulmuş olan bir Kürt devletidir. Ve bunlar da tarihte e, epey uzun yaş, yani bir devletin e, ömrü olarak uzun yaşamış bir Kürt, e, İslami Kürt devletlerinden bir tanesidir. Hatta biliyorsunuz Selahaddin Eyyubi'nin e, mensup olduğu Revvadi aşireti de Şeddadilere mensup bir e, e, şeydir, koldur. Ondan sonra e, bunun yanında e, e, Eyyubiler e, bir Kürt devletidir. Evet, o Orta Çağ'da, Orta Çağ'da e, bizim bugünkü e, anlamda bildiğimiz sınırlar yoktu devletler arasında. Onun için bir devletin Kürt olup olmadığı, Türk olup olmadığı ya da başka bir ırka mensup olup olmadığı hususu o devletin kurucu ve yönetici kesimine bakılırdı. Yani eğer Mervanilerin kurucuları Kürt ise bunların tebalarının kim olduğuna bakılmaz, onun Kürt olduğuna hükmedilirdi. Örneğin bugün e, Kürtlerin e, e, zengi düğümü dedikleri bir düğüm, yani e, mimaride e, Kürtlerin bulmuş olduğu bir düğüm e, Ana, e, Anadolu'da, efendime söyleyeyim e, Konya'da e, birçok medresenin e, ve önemli mesela Alaaddin Camisi'nin e, işte efendime söyleyeyim diğer medreselerin kapısında biz bu düğümü görüyoruz.
Evet.
Yani aslında Orta Çağ'da bizim bu bölgeler İslami buluşların, İslami kültürlerin giriş kapısı Güneydoğu Anadolu bölgesi ve buradan artık batıya e, batıya gidiyordu bu e, bilgiler, bu kültürler. Şimdi e, biz maalesef bugün ulusalcı Kürtlerin söylemiş oldukları bu sözden neyi kastettiklerini anlıyoruz. Onlar İslami çerçevede Kürt sorununun çözülmesini istemiyorlar. İnsanların e, dinden soğumasını istiyorlar. Bu nedenle İslamiyet Kürtlerin milli duygularını geri bıraktı şeklinde bir tez ile e, ortaya çıkıyorlar. Halbuki biraz önce de bahsettik. Biz eğer bugün Kürt diye bir kavimden bahsediyorsak ben çok iddialı bir şekilde şunu söyleyebilirim ki bunu Kürt medreselerine borçluyuz.
Evet.
Bugün bizim bölgemizde hala geçerliliğini sürdüren medreselerde Kürtçe eğitim vardı. Kürtler, Kürtçe yazılan hala sıralı kitaplarımız vardır ve bunlar medreselerimizde okutuluyordu ve bizim bugün onların bile onların bile övündükleri Cigerxwîn gibi insanlar Kürt medreselerinde yetişmiş, e, e, İslami eğitim almış olan insanlardır. Ve biraz önce isimlerini saydığımız, isimlerini sayamadığımız nice Kürtler, yani aslında Kürt kavminin İslam dairesi içerisine girdikten sonra medreselerde çok etkin olduklarını görüyoruz.
Evet.
Bunun yansıması olarak bugün Batı bölgelerinde medrese diye bir şey yok. Ama bizim hala buralarda yaşatılmaya, ısrarlı bir şekilde yaşatılmaya çalışmaktadır, çalışılmaktadır medreselerimiz. Bu da e, İslam'ın Kürtlere vermiş olduğu bilinçtir yani.
Evet hocam. Peki, e, şimdi Selahattin Eyyubi özellikle hani birkaç cümleyle de olsa konuşalım.
Evet.
Hemen ardından e, Cumhuriyet dönemine gelelim istiyoruz. Faysal Hocam söz size, buyurun.
Teşekkür ederim. Şimdi bir şeyi e, dile getirmekte fayda var. Bu Mezopotamya diye adlandırdığımız bölgede bizim kavimlerimizin Kürt, Türk, Arap, Fars, Laz, Çerkez, Kafkas hep iç içe yaşamışız. Ya bir örnek verelim mesela. E, Alparslan'ın ordusuyla birlikte Malazgirt Savaşı'nın kazanılmasında Kürtler ve Türkler bir orduyla birlikte Bizanslara karşı savaşmışlardır ve Bizans yenilmiş, Anadolu'nun kapısı e, Müslümanlara açılmıştır. Böyle diyelim. Çünkü yani Alparslan'ın onda Araplar da var, Kürtler de var.
Evet.
Hatta Türklerin bir kısmı Alparslan'la birlikte değil ama Kürtler, o bölgedeki Kürtler destek çıktığı için Alparslan'la birlikte başarı elde edilmiştir ve Anadolu'nun kapısı açılmıştır.
Hocam özür dilerim. Mervaniler Türk Selçuklularına on bin kadar gönüllü asker ile destek vermişler. Malazgirt Savaşı'nda, bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nda. Buyurun hocam, özür dilerim.
Evet. Yani vurgulamak istediğimiz şu: biz Orta Doğu halkları olarak Kürtler, Türkler, Araplar, Acemler, Farslar, Kafkaslar hepimiz iç içeyiz ve Müslüman olmamız hasebiyle birbirimizle beraber yaşamışız, yaşıyoruz, bugüne kadar sürdürmüş.
Hı.
Şimdi Kürtlerin önemli bir bayrağı da Selahaddin Eyyubi dönemidir. Gerçekten e, Kudüs'ün Hristiyanlar tarafından alınması, fethedilmesi ve Müslümanların katledilmeleri, zulme uğramaları döneminde Haçlılara karşı baş kaldıracak, onlara karşı direnecek hiçbir güç yok. E, Konya Selçukluları dahi e, Haçlarla anlaşma yapmaktadır. Onlarla savaşmadan e, Kudüs'e Haçların gitmesine izin vermektedir. Ama bunlara karşı mücadele edilen tek güç e, Selahaddin Eyyubi ve onunla beraber olanlar. Tabii onunla beraber olan Türkler de var, Araplar da var, Farslar da var. Hatta bilhassa yine selam söylüyorum Maraşlılara. Maraşlılarda Germiyanoğulları, sanırım Germiyanoğlu yanlış değilsem, bunlar birebir Haçlara karşı savaşmışlardır.
Evet.
Selçuklular, Konya Selçuklulara onlarla anlaşırken bunlar Selahaddin Eyyubi'nin yanında Müslümanlar olarak Haçlara karşı tabiri caizse gerilla metodu uygulayarak karşı çıkmışlardır. Ve nitekim Kudüs alınmıştır. İşte Kürtleri tarihte Kürt yapan en büyük özelliklerden birisi de Eyyubi Devleti'nin varlığıdır. Ama Eyyubi, Eyyubi Devleti hem Türklerden hem Araplardan hem Farslardan oluştuğu için Eyyubiler kendi Kürtlüklerini ön plana çıkarmamışlardır. Çıkardıkları şey İslam'dır. Nasıl Alparslan da e, işte Anadolu kapıları açılırken İslam ön plana çıkmışsa bunda da böyle olmuştur. Şimdi Kürtlerin içerisinde o tarihten sonra e, önemli bir dönemeç daha vardır. Bu önemli dönemeç de e, bin beş yüzlü yıllara gelmektedir. O da şudur. E, Kürtler çoğunlukla e, Bizans e, yani Osmanlılar daha gelişmeden önce e, kendi bölgelerinde Kürtler de İranlılara, e, Safevilerle birlikte genelde hareket etmektedir. Diyarbakır, Mardin, e, Sivas bunlar Safevi devletinin hakimiyeti altındadırlar. E, Kürtlerin beyleri, Kürdistan beyleri bir araya gelip Şah İsmail'in şahlığa geçtiği dönemde, tacı giydiği dönemde onu ziyarete gidip kutlamaya e, yanlarına gittiklerinde Şah İsmail yirmi yirmi beş tane Kürt beyini esir almıştır.
Evet.
Şah İsmail yirmi yirmi beş tane Kürt beyini esir almıştır. Bunların içerisinde Halil Çavsor, Şah'ın bizzat kayınbiraderidir. Onu da esir almıştır. O kaçtıktan sonra gelip Kürt beylerini Şia Safevilerine karşı örgütlemiştir. Ve Yavuz Sultan Selim, Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim bu fırsatı değerlendirerek İdris-i Bidlisi vasıtasıyla Kürt beylerinin bir araya gelmesini sağlamıştır ve Kürtlerle bir ittifak yapmıştır. Bu Kürt beyleriyle yapmış olduğu ittifakta, anlaşmada şunun üzerindedir. Buradaki Kürt beyleri ebediyete kadar var oldukları müddetçe buranın kalıcı beyleridirler.
Evet.
Hakimiyet onlarındır. Osmanlı'yla işte bağımlı olmak şartıyla kendi bölgelerinde serbest istedikleri şekildeki yönetimi uygulama serbestiyeti vermiştir. Ve bunun sayesinde Orta Doğu'daki Mısır'dır, Arabistan'dır ve benzeri yerlerin hepsi fethedilerek Osmanlı Devleti'nin büyümesi gerçekleşmiştir.
Evet.
Bunlar önemli noktalardır.
Şimdi bu tabii e, özellikle Osmanlı Devleti'nin kuruluşuyla birlikte o tarihten işte efendim bu günümüze kadar, Cumhuriyet tarih kurulana kadar Kürtlerle Türkler hep beraber yan yana, omuz omuza e, beraber mücadele etmişler, beraber yaşamışlar.
Beraber yaşamışlar.
Cumhuriyetle birlikte bazı şeyler değişti ve bir ayrım, bir kopma da başladı. O ilk dönemi özellikle bin dokuz yüz yirmi beş, yirmiden işte bin dokuz yüz otuzlu yıllar.
Onun temeline bin dokuz yüz onlara, sekizlere inmek lazım birazcık da.
Elbette tabii, tabii. Ama hani zamanımız da azaldığı için o dönemi birkaç cümleyle hocam konuşalım.
Evet.
Sonra hemen günümüze gelmemiz lazım çünkü süre çok azaldı. Buyurun.
E, şimdi,
Kopma nereden başladı? Yani ne oldu, ne bitti? Biraz.
yani ben biraz önce de bahsettiğim gibi Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu zaman iki temel felsefe üzerinde kuruldu. Bir tanesi Türkçülüktü, bir tanesi de laiklikti. Yani e, e, din olarak e, İslam'ın yerine laiklik tesis edilecekti. E, daha doğrusu belirli zaman, e, belirli bir süre sonra özellikle İsmet İnönü zamanında sekülerizm bile uygulandı. Yani Türkiye'de sekülerizm bile uygulandı. Yani laiklik insanların, yani devletin dinden arındırılması şeklinde eğer ele alacak olursak, sekülerizmi şahısların bizzat kendilerinin dinden arındırılması olarak e, bu uygulandı Türkiye'de. İkinci kısım olarak da işte biraz önce siz de bahsettiniz, kart kurtların yani felsefe, yani şey olarak, yani teori olarak ortaya atıldığı bir dönemdir. Yani ben kendim şahsen işte bin dokuz yüz seksen seksen dört lise mezunuyum. O zamanki milli güvenlik derslerinde bize öğretilen şey şuydu. Deniliyordu ki Kürtlerin ismi nereden geliyor? Kürt ismi nereden geliyor? Deniliyordu ki işte Kürtler yüksek yerlerde yaşayan halklardır. Oralara çok kar yağmaktadır. Kar yağdığı zaman bunların ayaklarının altından kart kurt sesleri geliyordu. Bu nedenle bunlara Kürt denildi ve bu çok ciddi olarak o milli güvenlik derslerine giren hocalarımız tarafından bize öğretilmeye çalışıldı.
Yani bir devlet politikası haline getirildi bu.
Bir devlet politikası olarak bize unutturulmaya çalışıldı.
Bunlar, evet.
Ee, bu şeyin tepkisi olarak, yani ulusal Türkçülüğün bir tepkisi olarak da ulusal Kürtçülük e, devreye girdi. Onlar da onlar da maalesef bize sadece ve sadece biraz önce bahsettiğimiz eski çağ Kürtlerini, yani İslam öncesi Kürtlerin tarihini öğretmeye çalıştılar.
Yani şöyle bir şey mi çıkarıyorum? Çok özür diliyorum.
Evet.
Yani Kürtler işte İslam'la tanıştıktan sonra öyle bir aşama kat ettiler ki o kadar birikim oluştu, oluştu, oluştu. İslam'la öyle bir noktaya geldiler ama bugün bile hala bu kadar birikimin üstüne bir sünger çekip yok biz orta çağa geri dönelim, İslam'dan önceki şeyi istiyoruz
Evet.
Eski çağ, ha, ha, yani
gibi bir mantık var. Yani <laughs> yani
Sıkıntıya.
e, yani e, bizim aslında yani bugün e, Yunus Bey, e, tarihin çok önemli bir işlevi var.
bu evet.
Yani toplum içerisinde tarihin çok önemli bir işlevi var. Tarih bir ortak şuur oluşturuyor.
Evet.
Yani bizler eğer ortak bir tarih okursak eğer, bizlerin kafa yapıları da yavaş yavaş aynı, aynılaşıyor. Yani bizler tarihimizden, övünç kaynaklarımızdan bahsettiğimiz zaman biz bu övünç kaynaklarımızı bir araya topladığımız zaman eğer birbirleriyle örtüşüyorlarsa o zaman bugün de yani hale etkisi olarak bugün de beraber hareket etme duygusu e, gelişiyor. Tarihin böyle birçok e, özel bir görevi var insanlar arasında. Onun için